Merhabalar, adım Hürkan. His Hair Center'ı internette gördüm, araştırdım, fotoğraflarına baktım, Instagram adresine baktım. Aradım, bilgi aldım. Sonra yüz yüze görüşmeye karar verdim. Geldim, görüştüm. Gayet sıcak karşıladılar. Yaptırmaya karar verdim. Daha önce saç ektirmiştim. Saç ektirdiğim için saçın aralarında boşluklar oluyordu. İstediğim verimi alamamıştım tam olarak. Bana yardımcı olacaklarını söylediler. Yaptırmaya karar verdim ve gayet bence şu an güzel bir sonuç aldım. Çok memnunum. Ağrısız, acı yok denecek kadar az. Hiçbir şey yapılmamış gibi hatta şu an. Ben memnun kaldım. Fiyatına göre emekleri gerçekten çok yüksek. Çok iyi hizmet veriyorlar. Herkesin ihtiyacı olan memnuniyet burada var bence. İkinci seansta şu an istediğim saç teline kavuştum, saç yoğunluğuna kavuştum. Daha üçüncü seans yaptıracağım bir de. Bence işini iyi yapan bir ekip var burada. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Saç sorunu yaşıyorsanız kesinlikle His Hair Center bunun doğru adresidir. Hepinizin gelmesini tavsiye ederim.